Döndü.
Uf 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 var ya. Anam.
Uğur Başkan çekiyor.
O. Eğer bizi yanıltmıyorsa bugün çektiğim en iyi balık. Oo. Anam.
Hadi Uğur abi.
Of of, baksana şuna be.
Var ya kolum ağrıdı. Kolum ağrıdı. Yemin ediyorum kolum ağrıdı. Uf. Of of of.
Of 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 be.
Ey yavrum ey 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 maş.
Amına koyayım, ciğeri pa- ciğeri patladı amına koyayım.
Maşallah maşallah.
Hani?
Bakayım.
Ey maşallah.
Rastgele. Dur. Ben de çekeyim abi.
Uh! <laughs> Bingo babam.
<laughs>
<laughs>
Vallahi sağlam koydun.
Sağlam koymuş. Kaçtın mı yoksa? Sakın ha yapma öyle bir şey. Aa boşaldı kaçtı galiba. Yok.
Kaçtı mı ya? Geliyor mu?
Evet,
Evet.
of of bak nasıl uğraştı. Nasıl uğraştı?
Ne oldu abi?
He?
Kamış mı attı?
Ey yavrum ey, ey yavrum ey, ey yavrum ey be, ey yavrum ey be.
Aslanım benim be. O ne be?
Hani hani?
Ey yavrum ey be.
Allah göremiyorum.
Dur geliyorum geliyorum.
Gel kaptan gel.
Uğur abi az kaldır Uğur abi.
Neyi kaldırayım abi?
O kadar mı kalkıyor?
Bu kadar kalkıyor. Efe'min şansına bunlar.
Hayır bakalım dur geliyorum.
Ne yapıyorsun efem dedim. İyi baba takılıyorum dedi. İyi ben de sana takılacağım bak şimdi. Sana atıyorum dedim. Aha geldi.
<laughs>
Ey maşallah. Ey maşallah.
Güzel. Biraz daha yukarı kaldır balığı abi. Ee?
Güneşten okuyamıyorsun sen.
Yok okur da.
Yok, gitmemiştir, gitmemiştir.
Yok abi.
Vallahi ama. Aa, koydu çocuğu.
Bakayım abi.
Ulan gitti sandım, yukarı yüz, yüzüyormuş.
Hani bakayım. Hani kaldır bakayım.
Son, son on metrede yapıyor hareketi.
Kaldır azıcık yukarı be.
Dur abi, resim çekiliyor.
Sırf resim değil abi.
Video da mı çekiyor?
Tabii ki de abi.
Yusuf abi balık çekti zaten.
Ya o, o gönlünden kopan balığı verir zaten bana. Sepetin en büyüğünü ayırır bana.
Abi hepsini alabilirsin abi.
Ey be Mehmet ağam be.
Peki siz çalarken şunu düşündüm. Beste de yapıyor musunuz?
Sonra girerken Uğur'cum şaka yaptım sana.
<laughs>
Yok ben ne olacaktım abi sigara.
Abo abi.
Ne ne geliyor be?
Çok dehşet iki tane.
Dur abi.
Of.
Kaldır abi, bu da güzel.
Vur abi!
<laughs>
Ey maşallah be.
Anladım bak adam.
Ey maşallah be.
Adam bıyıklarını ısırdı ısırdı.
Merhaba diyelim mi?
Bu ulan be.
Aa, tamam. Pekala.
Helal olsun.
Evet, suyun içinde olduğu için kaldıramıyor.
Evet, memursunuz.
Ayağı mı kaldırdı be?
Ee, bayram sizin için ne ifade ediyor?
Abi kötü bir pozisyonda çektim de videoya.
Aa babama! Baba yiğite bak.
Geldi be. Dur.
Evet Kalaban.
Videoda videoda.
Videoyu çek. Günün balığı geliyor.
Haydi Uğur abi.
Uğur Baba günün balığını çekiyor.
Küçük bir lidaki çıkarsa şimdi ne gülerim.
Bakıyorum hala yok ama parlak.
Ozan'a bak.
Of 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 of.
Geliyor, geliyor Uğur abi.
Abi günün balığı geliyor.
Geliyor, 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 geliyor. Parladı.
Günün balığı geliyor. Çakıyor mu?
Çaktı mı? Çaktı mı?
Çaktı mı?
Geliyor, geldi, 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 geldi. Yavaş, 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 yavaş.
Of be.
Günün balığı be abim. Günün balığı be abim. Günün balığı be abicim be.
Şuna bak be.
Gırtlağına kadar yutmuş.
Abi bir dakika ya. Tam çekme pozisyonuna geliyorum, bir şey oluyor tek.
Ey maşallah. Ey maşallah. Geliyor baba dedi.
İnandın yani.
Bilmiyorum, inandık.
Kesin küçük bir şey çıkacak kardeşim.
Bilmiyoruz. Boşluk bırakma. Haydi bakalım Efe. Oy aslanım benim be. Ey be koçum be.
Efe durdu durdu
Ben de
Derya kuzusu derya.
turuncu tarafına vurdu.
bir de bana doğru.
Yürü be babam. Ey maşallah. Mercan'ın kralı. Yarın bir çanak anten Dijitürk bedava seyrederiz biz onunla. Gülümse bakayım koçum. Atavanı. Ey. Sabahki maceramız akşam dönüşle bitiyor. Güzel bir stres atma günü oldu. Mercanlar yakaladık. Kara gözler çektik. Bayağı da bereketli oldu. Düşündüğümüzden güzel. Mehmet abim, Mehmet Bilban abim. Arkada Erdinç ustam. Efem, oğlum, paşam. Her zamanki gibi telefonla meşgul. Herkesin eline sağlık. Mehmet abim, bir el salla. Efe, Efe, bir el salla. El salla. <laughs> Yusuf Kaptan. Hadi el salla. Videodayız. Herkese bir dahaki balıkta buluşmak üzere.